Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın salatı ve selamı Muhammed ve Ali Muhammed, imamlar ve Mehdiler üzerine olsun. Değerli dostlar, bugün sizlere Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin vasiyetini yazdırdığına dair Şia kaynaklarından deliller sunacağız. Şialar ve Aleviler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin yazmış olduğu vasiyete karşı çıkarak şöyle diyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Gadir-i Hum'da Ali'nin elini kaldırdı ve vasiyetini ilan etti. Arkadaşlar, dikkat edersiniz ki o olay vasi ilanıdır. Vasiyet farklıdır, vasi belirlemek farklıdır. Bunu iyi analiz etmenizi öneriyoruz. Ayrıca bazı ahir zaman alimleri de diyorlar ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem vasi ve on iki imamları ilan ederek vasiyetini bırakmıştır. Evet, doğrudur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem bunları da bildirdi. Fakat bu Allah'ın emrettiği şekildeki bir vasiyet değildir. Kutsal vasiyet ayrıdır. Yani Gadir-i Hum'da bir sene öncesinden değil. Önceki olaylar Kur'an'da emredilen vasiyetten sayılmaz. Vasiyet, kutsal bir emir olduğu için nasıl olması gerektiğini iyi anlamamız gerekiyor. Peki Kur'an'daki Allah'ın emrettiği vasiyet nasıl olmalıdır? Buyurun birlikte inceleyelim. Allah Bakara suresi yüz sekseninci ayette diyor ki, sizden birinize ölüm gelip çattığı zaman eğer geride bir hayır yani mal bırakmışsa anaya, babaya ve yakın akrabaya meşru bir tarzda vasiyette bulunması Allah'a karşı gelmekten sakınanlar üzerine bir hak olarak size farz kılındı. Ve Allah Maide suresi yüz altıncı ayette de şöyle diyor. Ey iman edenler! Birinizin ölümü yaklaştığı zaman vasiyet sırasında aranızda şahitlik edecek olanlar sizden adaletli iki kişidir. Yahut seferde olup da başınıza ölüm musibeti gelirse sizin dışınızdan başka iki kişi şahitlik eder. Eğer şüphe ederseniz onları namazdan sonra alıkorsunuz da Allah adına akraba da olsa şahitliğimizi hiçbir karşılığa değişmeyiz. Allah için yaptığımız şahitliği gizlemeyiz. Gizlediğimiz takdirde şüphesiz günah, günahkarlardan oluruz diye yemin ederler.
Evet dostlar, görüldüğü üzere Allah'ın emri vasiyetin ölüm anında yazılmasıdır. Allah'ın şartı budur. Peki bu ayetler ışığında Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin vasiyeti Şiaların muteber kaynaklarında var mıdır, yok mudur? Ve senedi muteber midir? Yani güvenilir senetle mi rivayet edilmiştir? Buyurun beraber inceleyelim. İlk olarak Şeyh Tusi, vasiyet muteber senetle rivayet edilmiştir diye itiraf ediyor. İkinci olarak ise El-Necim El-Sakip kitabında Tabersi itiraf ediyor ve diyor ki, Şeyh Tusi vasiyeti muteber bir senetle rivayet etti. Evet aziz kardeşlerim, gördüğünüz üzere Şialara kanıtlanan bir vasiyet vardır. Lütfen direkt reddetmeden önce iyice araştıralım. Ayrıca şu şekilde farklı söylemlerle de karşılaşıyoruz. Mesela birisi çıkıp peygamberin vasiyetindeki Ahmet benim diyebilir gibi. Dostlar, bu sözlere istinaden biraz geçmişe göz atacak olursak, insanlar imamet iddiasında da bulundular. Hatta Muhammed bin Hanefiye ve Cafer el-Kezzab, yani İmam Hasan el-Askeri aleyhisselamın öz kardeşi, bunların her ikisi de Ehl-i Beyt'tendir ve imamet makamını iddia ettiler. Ve nübüvveti de iddia edenler oldu. Peygamber vefat ettikten sonra hemen iki üç tane peygamber çıktı. Bunların birisi Sücah isminde bir kadın ve birisi de Müseyleme adında bir adamdı. Bir zaman sonra da Müseyleme ve Sücah evlendiler. Gördüğünüz üzere ve hatta araştırırsanız sizler de fark edeceksiniz ki her makamın iddiacıları çıkmıştır. Fakat onca yıldır vasiyeti sahibinden başka hiç kimse iddia edemedi. Ve vasiyete istinaden İmam Sadık aleyhisselam da şöyle buyurur: Bu emri sahibinden başkası iddia edemez. İddia ederse Allah canını alır. Ve arkadaşlar, şu an günümüzde bu vasiyetin ilk ve tek iddiacısı ve sahibi olan Ahmet Abdullah Mehdi, yani Ahmet El Hasan El Yamani aleyhisselam bizlere Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin vasiyetiyle gelmiştir. Ve herkesi Allah'ın hakimiyetine davet etmektedir. Evet dostlar, şimdi buyurun Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin vefat gecesi yazdırdığı vasiyetini hatırlayalım.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem vefat gecesi Ali bin Ebu Talip aleyhisselama şöyle buyurdu: Ey Hasan'ın babası, bana kalem kağıt getir. Ve vasiyetini şuraya gelene kadar dikte ettirdi ve şöyle buyurdu: Ya Ali, benden sonra on iki imamlar olacak ve onlardan sonra da on iki Mehdiler gelecek. Sen, ya Ali, on iki imamların ilkisin. Allahu Teala seni semalarında Ali el Murtaza, müminlerin emiri, Sıddıkul Ekber, Farukul Azam, Memun yani güvenilir ve Mehdi yani hidayetçi adlarıyla isimlendirmiştir. Bu isimler gerçek anlamda senden başka kimseye atfedilmemelidir. Ya Ali, sen benim ailem üzerine, onların yaşamlarında ve ölümlerinden sonra ve kadınlarımın üzerine vasimsin. Kimi tasvip edersen yarın beni bulur ve kimi reddedersen ben ondan beriyim. Ben onu görmeyeceğim ve o da beni kıyamet gününde görmeyecektir. Ve sen benim ümmetime benden sonra halifemsin. Eğer vefat sana yaklaşırsa bunu hayırlı olan oğlum Hasan'a teslim et. Eğer vefat ona yaklaşırsa o da oğlum Hüseyin'e şehit, tathir ve maktul olana teslim etsin. Eğer vefat ona yaklaşırsa o da bunu ibadet edenlerin Mevlası olan Zeynel Abidin Ali, Zeynel Abidin Ali'ye teslim etsin. Eğer vefat ona yaklaşırsa o da bunu Muhammed Bakır'a teslim etsin. Eğer vefat ona yaklaşırsa o da bunu Cafer-i Sadık'a teslim etsin. Eğer vefat ona yaklaşırsa o da bunu Musa Kazım'a teslim etsin. Eğer vefat ona yaklaşırsa o da bunu oğlu Ali Rıza'ya teslim etsin. Eğer vefat ona yaklaşırsa o da bunu emin ve takva sahibi olan Muhammed'e teslim etsin. Eğer vefat ona yaklaşırsa o da bunu öğütçü olan Ali'ye teslim etsin. Eğer vefat ona yaklaşırsa o da bunu fazıl olan Hasan'a teslim etsin. Eğer vefat ona yaklaşırsa o da bunu Muhammed'in emanetçisi olan, Allah'ın selamı onların üzerine olsun, Muhammed'e teslim etsin.
Böylece bunlar on iki imamlardır. Onlardan sonra on iki Mehdiler olacaktır. Eğer vefat ona yaklaşırsa o da bunu oğluna, yakın olanların birincisine teslim etsin. Onun üç ismi vardır. Biri benim ismim gibi Ahmet, diğeri babamın ismi gibi Abdullah, üçüncüsü de Mehdi, yani hidayet edendir. O, inananların ilkidir. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.